Herkese merhabalar, Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mayasız hamurdan bol kaşarlı, bol susamlı kahvaltılarınıza yakışacak simit poğaçaları hazırlıyorum. Öncelikle geniş bir yoğurma kabıma bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı, bir adet oda sıcaklığında yumurta, yarım su bardağı eritilmiş tereyağı, dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum ve harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Aynı bardak ölçüsü ile üç su bardağı unumun belirli bir kısmını üzerine iki paket kabartma tozumu da ekliyorum ve hamurumu hazırlıyorum. Bu aşamada hamurumuzu fazla yoğurmamıza gerek yok zaten. Hemen hamurumuz kendini toparlıyor arkadaşlar. Evet, geri kalan unumu da üzerine ekliyorum ve hamurumu toparlayıp hemen sizlere yakından kıvamını gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Hemen küçük küçük bezelerimi hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimle elimle hemen çabuk çabuk açarak ortalarına bol kaşar rendesi koyuyorum. Sizler de dilediğiniz iç harcı ile dilediğiniz şekilleri vererek poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Evet, ben bir tanesini poğaça şekli vererek bir tanesini de yuvarlak olarak hazırlıyorum arkadaşlar. Evet, poğaçalarımın hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra hemen altı yemek kaşığı üzüm pekmezimi geniş bir kabıma alıyorum. Üzerine sadece iki yemek kaşığı suyumu ekleyerek pekmezimi biraz inceltiyorum. Poğaçalarımı önce pekmeze, daha sonra kavrulmuş susama bulayarak tepsime alıyorum.
Ben birkaç tanesini de karışık çekirdekle hazırlıyorum arkadaşlar. Gerçekten kahvaltıda çok lezzetli oluyor. Poğaçalarımın üzerine keskin bir tane bıçak veya aparat ile çizikler atıyorum. Tepsimi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişmeye veriyorum. Evet, poğaçalarımı fırından aldım. Gerçekten inanılmaz lezzetli, şahane oldular arkadaşlar. Sizler de dilerseniz kahvaltılarınıza sıcak sıcak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hiç uğraşmadan, beklemeden, yorulmadan çok kısa süre içinde bu poğaçaları hazırladım. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.